Bir çift, bir çocuk sahibi olabilmek için genç bir kadının test edilmesini kabul eder, ancak adam güzel değerlendiriciye yaklaştıkça, karısı, kocasının evlilik için uygun olmayabileceğini fark eder. Geniş bir okyanusun ortasında, genç Mia, annesinin kıyıdan seslendiğini duyar, bu yüzden kız sakin bir şekilde geri dönmeye başlar. Ancak, annesini gözden kaybettiğinde panikler ve kıyıya en hızlı şekilde ulaşmaya çalışarak çılgınca yüzmeye başlar. Yıllar sonra, büyümüş Mia okyanusta yüzerek, teknolojik olarak gelişmiş evine adım atar. Mutfakta, sorularına cevap veren, ipuçları sunan ve hava durumu hakkında güncellemeler yapan Şas adında bir yapay zeka tarafından karşılanır. Artık iklimin harabe haline gelmiş bir çağda, pürüzsüz koridorlardan geçer ve sırrı odasına iner, burada partneri Aryen onu beklenmektedir. Karısı, yapay zekanın sesini sevdiğini çünkü annesini hatırlattığını söyler. Alg yetiştirme başarısını paylaşır ve yiyecek kıtlığı konusunda robotla danışmak için biyosfere gider. O gece, çift tuhaf ama besleyici bir yemek paylaşır ve birbirlerinin kollarında uykuya dalar. Ertesi gün, Virginia adında bir ziyaretçi için kaygılı bir şekilde hazırlanırlar, o da sabırla kapılarının dışında bekler. Çiftin, vatandaşların en iyi %0,1'lik diliminde yer aldığını ve 7 günlük bir ebeveynlik uygunluk değerlendirmesi için yerinde başvurabileceğini açıklar. Değerlendirici, kabul etmeleri durumunda, yakın gözlemlerden ve resmi testlerden geçeceklerini belirtir, her şeyin kesinlikle gizli tutulması gerektiğini ekler. Sadece uygun adayların genetik materyallerinin dış gebelik için seçileceğini bildirir. Virginia, çiftin diğer üreme yöntemlerinin kesinlikle yasak olduğunu ve tek bir hata yapmanın derhal diskalifiye anlamına geldiğini sert bir şekilde hatırlatır. Ancak, herhangi bir nedenle süreci terk etme hakları vardır. Programa katılma konusunda belirsizlik ifade eder, ancak değerlendirici, katı testlerin amacının doğruluk olduğunu belirterek endişelerini geçiştirir. Karısı, mükemmel ebeveynler olacaklarını ısrarla belirtir, ancak ilgisiz değerlendirici, herkesin bunu söylediğini yanıtlar. Değerlendirme başladığında, ilk olarak kadın sorguya alınır. İlişki tatminini puanlaması istenir ve kendinden emin bir şekilde 10 üzerinden 9 yanıtını verir. Aryen'in sırası gelir ve Mia'yı 3 kelimeyle tanımlaması istenir, o da onu komik, zeki ve keskin olarak tanımlar. Sorular daha kişisel ve giderek daha müdahaleci hale gelir, ilişkilerinin geçmiş travmalarını ve içsel şüphelerini açığa çıkarır. Değerlerini kanıtlamak için her biri, cevap verirken soğukkanlılıklarını korumaya çalışır. Sonunda, ikisine de neden çocuk sahibi olmak istedikleri sorulur. Çift, duygusal bir şekilde, tatmin olmayı ve bir çocuğa en iyi başlangıcı verme arzusuyla, toplumlarının geleceğini beslemek istediklerini cevaplarlar. Ancak, Virginia ifadesiz kalır, Mia'nın sesi titrerken, bir çocuğunun bir zamanlar hissettiği aynı yalnızlığı yaşamasını istemediğini itiraf ettiğinde bile.
Daha sonra, üçü odadan çıkarken, mülakatçı kanepeyi kontrol eder ve kötü bir izlenim bırakmamak için Aryen, değerlendiriciye kendi yatak odalarını sunar, başka bir yerde uyuyabileceklerini temin eder. Değerlendirici nazik jesti kabul eder ve onları, adamın ofisine yönlendirir, burada sanal olarak üretilmiş bir kanepe ve evcil hayvan odada sentetik bir cazibe yaratır. Mülakatçı, Mia'nın iş alanını görmek ister ve onları, biyosfer kubbesine götürürler. Orada, karısı, çeşitli bitki yaşamının gelişmesine izin veren mikroklimalar yaratmak için tasarlanmış hava akışı sistemini açıklar. Kocası, kubbenin sürdürülebilir gıda kaynakları yetiştirmek için bir laboratuvar işlevi gördüğünü ekler. Kadın, içinde dengeleri sağlamak için dikkatlice korunan binlerce bitki ve alg türünü barındırdığını gururla belirtir. Ancak, hala tatmin olmayan Virginia, alana tam erişim talep eder. Neyse ki, Aryen, Shasu ev yapay zekasını değerlendiricinin sesini tanıyacak şekilde önceden programlamıştır. Ardından, yapay zeka, bedensel sıvılarının daha fazla analiz için alınması gerektiğini bildirir ve bunu gönüllü olarak yerine getireceklerini kabul ederler. Akşam yemeği sırasında, Virginia'nın sorgulayıcı soruları devam eder ve Mia'yı özellikle annesi söz konusu olduğunda zorlar. Daha sonra, Aryen'e, değerlendiricinin ona olan olağandışı ilgisinden rahatsızlık ve kıskanma hislerini itiraf eder. Yeniden bağ kurmak için kocası, samimi bir an paylaşmalarını önerir, ancak değerlendirici onları keser ve gözlemlerine devam etmelerini ısrarla söyler. Onlara orada olmadığını varsaymalarını söyler, böylece istemeyerek de olsa keskin, klinik bakışları altında devam ederler. İkinci gün, çift mutfağı temizlerken, Virginia çocuk benzeri bir tavırla içeri girer. Tuhaf davranışlarını görmezden gelirler ve ona bir yemek hazırlamaya başlarlar, ancak Virginia yemeği, huysuz bir çocuk gibi oynar, bu da Mia'yı belirgin bir şekilde sinirlendirir. Gerilimi hafifletmek için Aryen, ona kaşıkla yemek yedirir, bu sırada partneri kıskanarak etkileşimlerini izler. Kaos, değerlendirici, yemekleri gözlerine atınca patlar. Özür dilemek için geri dönerler, ancak odayı tamamen dağılmış ve değerlendiriciyi çoktan gitmiş bulurlar. Evi ararken, yol boyunca garip dağınıklıklarla karşılaşırlar, ta ki gizli odaya ulaşana kadar. Orada, Virginia'yı çılgınca dans ederken bulurlar, davranışları daha da dengesizleşmiştir. Adam sonunda sabrını kaybeder ve durmasını bağırarak söyler. Aniden, soğukkanlı bir şekilde kendini toparlar ve ikinci gün değerlendirmesinin sona erdiğini soğuk bir şekilde açıklar. Gerilim havada kalırken, CEO, dışarıda bekleyen bir teslimat hakkında bilgi verir. Çocukların kubbesi oyun alanı. Testlerin üçüncü günü, Virginia çocuk benzeri davranışlarına geri döner ve içeri girer, yeni inşa edilen oyun alanında neşeyle oynar. Aniden Aryen'in iş alanına girer, sanal maymunu okşar ve ondan kaplan gibi davranmalarını ister. Karısı, onları oynarken görür ve belirgin şekilde rahatsız olsa da, bunu geçiştirmeye çalışır.
Dördüncü günde, mülakatçı çiftin kıyıda saklambaç oynamasını teklif eder ve ikisi de onun tuhaf isteğini kabul ederek oynar, ancak oyun devam ettikçe kadın rahatsız edici bir şey fark eder. Değerlendirici ve sevgilisi neredeyse onu unutacak kadar keyifli bir şekilde vakit geçiriyor gibi görünmektedir. İki kişi birlikte bir kumdan kale yaparken dışlanmışlık duygusu derinleşir, birbirlerine gülüp eğlenirken o dışarıda kalır. Daha sonra Virginia onların görüş alanından kaybolduğunda, Mia, Aryen'e değerlendirmeyi bırakmayı düşündüğünü itiraf eder. Kocası, karısına pes etmemesini, annesinin onu terk ettiği döngüyü tekrar etmemesini hatırlatarak cesaretlendirir. Konu daha da derinleşmeden, suyun yakınında Virginia'nın bir ayakkabısını bulurlar ve sonra kıyıda baygın bir bedenini görürler. Panikleyen kadın, hızla ona koşar, ancak değerlendirici kalkıp, sadece deniz yıldızı taklidi yaptığını rahatça iddia eder. Sinirlenen karısı, bir dahaki sefere belki de onu boğmasına izin verebileceğini uyarır. Kocası, onu kenara çekip, uygun olmayan çıkışından dolayı azarlar, ona, eğer gerçekten ebeveyn olmak istiyorsa, böyle davranmaya devam edemeyeceğini söyler. Ancak, bunalmış Mia, gerçek bir çocuk istediğini, bu delilik sirkini değil, yanıtını verir. Aryen, uzlaşamayıp uzaklaşır ve eve dönüş yolunda, Virginia çocuk gibi ona yapışırken gerginlik artar. Yağmur yağmaya başladığında, sırtı çöker ve onu yere koyar. Karısı, Virginia'yı kendisinin taşıyabileceğini teklif eder, ancak değerlendirici, sadece babasını istediğini belirterek reddeder ve yalnız başına gider. İki kadın arasında kısa bir anlaşmazlığa yol açar. Yine de Mia, hayal kırıklığını yutar ve kendisinden beklenen rolü oynamayı seçer. Değerlendiriciyi banyo için alır ve yavaşça ikisi, kahkahalar ve oyunlu sıçramalarla bağ kurmaya başlar. Daha sonra, kadın, Virginia'nın saçını tararken, kendi annesinden bahseder, sesi gizli bir acıyla yumuşar. Tam o sırada, CEO bir teslimat olduğunu duyurur ve Aryen ona sürpriz bir akşam yemeği daveti verdiğini bildirir, beklenmedik bir şekilde misafir ağırlayacaklardır. Şüpheler doğar, muhtemelen Virginia'nın müdahalesine işaret eder, ancak yine de yemek ve masa düzenlemelerini hazırlamaya devam ederler. Misafirler gelmeye başlar ve akşam yemeği başlar, ancak atmosfer hızla rahatsız edici hale gelir, çünkü Mia, eski sevgilisi ve mentoru Walter'ın karşısında oturur. Konuşma, geçmişe, bir zamanlar onun altında laboratuvar asistanı olarak çalıştığına ve onu daha heyecan verici bir bilim insanı için terk ettiğine doğru rahatsız edici bir şekilde kayar. Çift, kendilerini toparlamak için mutfağa çekilir, ancak akşamı kurtarmaya dair umutları, Virginia'nın tekrar çocukça davranmaya başlaması, yemekte oynaması ve misafirlere onaylamayan bakışlar atmasıyla yok olur. Rahatsızlık, değerlendirici fazla yemek yiyip boğulmaya başladığında zirveye çıkar ve masada dehşetle karşılanır. Tam o sırada Aryen'in annesi Ambika gelir, soğuk, sert ve acımasızdır.
Değerlendiricinin hareketlerine gözlerini dikerken, değerlendirici masanın altına sürünür, Mia ise anne figürü olarak devreye girer, sabırla değerlendiriciyi sakinleştirir. Bir kadeh kaldırılır ve misafirler kadehlerini kaldırarak değerlendirmelerin sona yaklaşmasını kutlarlar. Sonra aniden, Ambika, oğlu ve eski sevgilisi Serena'nın bir zamanlar aynı değerlendirmeyi aldığını ve tamamlayamadığını acı bir şekilde açıklar. Şok olmuş karısı, dondurulmuş partnerini geride bırakıp masadan çıkar. Mia masaya geri döndüğünde, yaşlı kadın başka bir acı darbeyi beklenmedik bir şekilde açıklar, annesinin yanlış bilgi yaydığı için sürgün edildiğini söyler. Virginia, hala çocuk benzeri kişiliğiyle, Ambika'nın dizine tırmanarak daha fazla hikaye ister. Aryen'in annesi, bu sert mühendislik çağında hayatta kalma hikayesini anlatırken, doğanın artık kurallara uymadığını ve hayatın kaosa karşı bir savaş haline geldiğini anlatır. O an garip bir şekilde sona erer, çünkü değerlendirici, hala Ambika'nın kucağındayken aniden altını ıslatır, yaşlı kadının tertemiz kıyafetlerini kirletir ve masayı sessizleştirir. Ambika, tiksintinin Mia'nın ailesine ait olduğunu alaycı bir şekilde söyler. Bu hakaret ve annesinin adı yeniden anıldığında, kadın içgüdüsel olarak tepki verir ve kocasının annesinin yüzüne tokat atar, sonra öfkeyle uzaklaşır. Misafirler gittikten sonra, suçluluk duygusu içinde, karısı değerlendiriciyi kubbe oyun alanına nazikçe taşır ve dinlenmesi için yere yatırır. Sonra, Aryen'e, yeni fark ettiği bir şeyi yüzleşerek söyler, o, kendisine daha önce hiç söylememişti ki, başka bir kadınla zaten değerlendirmeyi almıştı. Kocası bunu kabul eder ve ilk defa başarısız olduğu için, onun kendisini uygun bir baba olarak görmemesinden korktuğunu söyler. Karısı, yaklaşır ve Aryen'i, onu gerçekten sevdiği için onunla bir çocuk istediğini güvenceye alır. Böylece çift birbirinden özür diler ve barışırlar. O gece yatakta yattıklarında, Virginia aniden girer ve sessizce aralarına sızar. Şaşırmış olmalarına rağmen, ona kalması için izin verirler. Beşinci günde, Biyosfer'de, değerlendirici karısına kocasının nasıl başa çıktığını sorar ve o, her şeyin iyi gittiğini söyler. Değerlendirici, garip bir şekilde, korkunç bir kahkaha atarak dışarıya doğru atlar. Daha sonra öğleden sonra, CEO acil bir durum olduğunu duyurur, Mia'nın kız kardeşi hastaneye kaldırılmıştır ve aniden konuşma yetisini kaybetmiştir. Kadın, gitmek için hazırlanırken, Virginia ortaya çıkar ve ayrılmanın değerlendirmeyi sona erdireceğini hatırlatır, çünkü bir ebeveynin yokluğu diskalifiye sebebidir. Ancak, karısı, ailesi için gitmenin, sevgi, bağlılık ve sorumluluk gibi ebeveynlik için gerekli niteliklerini gösterdiğini savunur. Değerlendirici, şaşırtıcı bir şekilde onaylar ve gitmesine izin verir. O gece, Aryen yalnız uyumayı dener, ancak derin uykuda, Virginia'nın zaten üstünde olduğunu bulur. Ona yaklaşır, aralarındaki mesafeyi kapatır, vücudu ona iyice yakın ve daha önce olduğundan daha fazla flört etmeye başlar. Adam, şaşkın bir şekilde bunun testin bir parçası olup olmadığını sorar, o ise bunun olmadığını söyler. Direnmeye çalışır, partnerini aldatamayacağını ısrarla belirtir, ancak çekicilik artar ve nihayetinde ikisi de sınırı aşar. Mia nihayet döndüğünde, onları aynı yatakta uyurken bulur.
Duygusuz bir şekilde, hiçbir şey söylemeden, sadece aralarına yatak odasına uzanır. 6. günde, hepsi uyandığında, karısı, keşfettiği şeyi açıklar, hiçbir acil durum yoktur, hastanedeki vaka, aynı isme sahip başka birini içermektedir ve her şey başından beri bir tuzaktır. Çift, olanların ardından birbirlerinden uzaklaşır, bu arada, Virginia hala bir çocuk gibi biyosfer laboratuvarında özgürce dolaşmaktadır. Olmaması gereken şeylere dokunur, eşyaları çekip, iterek, etrafa dağılmalarına neden olur, ta ki yanlışlıkla hızla yayılan ve tüm alanı tüketen bir yangını başlatana kadar. Dumanlar ve alevler arasında, değerlendirici çaresizce annesini çağırarak sürünür, çığlıkları hırıltılılaşırken, öksürür ve hava almak için nefes nefese kalır, sonunda boğulmuş duman yüzünden bayılır. Sahilde Mia, kalın bir dumanın yükseldiğini fark eder ve zayıf çığlıklar duyar, tereddüt etmeden, laboratuvara doğru koşar ve aynı anda, CEO, Aryen'e yangını bildirir ve onlar da oraya ulaşmaya çalışırlar. Karısı, bir kaya alır ve cam kapıyı kırarak yanmış sera içine girer. Virginia'yı arar ve onu baygın ve gevşek bir şekilde yerde bulur. Kızı kucaklayarak dışarıya taşır, ateş ardında yanarken, kocası dışarıda onlara yardım eder. Karısı, yangının kubbeyi yuttuğunu, araştırmalarının evini ve yıllarca süren çabalarını kül haline getirdiğini acı içinde uzaklardan izler. O akşam, üçü sessiz bir akşam yemeği yer. Daha sonra, karısı değerlendiriciyi sahilde yalnız bulur ve yanına oturur. Yorgun ve kırılmış bir şekilde, sera yangınını kaybettiği için ne kadar yıkıldığını itiraf eder. Bir tür teselli bekler, ancak yalnızca sessizlik alır. Dışlanmış hissederek, kadına sinirle bağırır ve hiç umursamadığını suçlar. Değerlendirici yavaşça başını çevirir, ona duygusuz bir bakışla karşılık verir ve hiçbir şey söylemeden uzaklaşır. Değerlendirmenin son gününde, Virginia çiftin önünde durur. Sakin bir şekilde değerlendirmelerine başlar, yeterliliklerini kısaca kabul eder, ancak yüzleri boş ve korku içinde olduğu için, sonucu verir, başarısız olmuşlardır. Mia'nın gözleri, tutulan gözyaşlarıyla dolar, Aryen ise inançsızlık içinde gerilir, çünkü her şeye rağmen, yeterli olmamıştır. Nelerden fedakarlık yaptığını belirterek, ama karısı, tartışmaya devam etmeyi reddeder, çünkü kararı kesindir. Karısının şüpheleri doğrulanır, iki kişi arasında ne olduğunu fark eder ve sessiz kalır, yüzünde kalp kırıklığına işaret ederken, değerlendirici ayrılır. Takip eden günlerde, sessizlik çiftin üzerinde çöker, birbirlerinden uzaklaşır ve olanları düşünürler. Yakılmış sera kalıntılarına geri döner ve küllerin ve molozların arasından kazmaya başlar, onu yeniden inşa etme kararlılığıyla. Çalışırken, yangının bir kaza değil, Virginia tarafından yapılan bir sabotaj olduğunu ortaya çıkaran delilleri keşfeder. Öfkelenerek, kubbe oyun alanına doğru fırlar ve bir kürekle orayı yıkmaya başlar, tüm acısını dışarıya atar. Aryen orada bulur ve onu sessizce, odasına götürerek teselli etmeye çalışır. Kanepede bir bebek yatmaktadır ve bir an, karısı onu kaldırarak kendine neşe izin verir, ancak bir şey eksiktir. Ne bir sıcaklık vardır ne de bir koku.
O zaman gerçeklik, bebeğin gerçek olmadığını, sadece bir hologram olduğunu fark eder ve hayal kırıklığı içinde yere düşürür. Kocası, çocuk olmadan da huzur içinde yaşayabileceklerini temin eder, ancak Mia hala cevapsız sorularla doludur. Bu yüzden, neden başarısız olduklarını anlamak için değerlendiricinin evine gider. Virginia onu soğukça karşılar ve Mia, sahte bir kimlikte gizlendiğini ve testi manipüle ettiğini suçlar. Değerlendirici, kararlı bir şekilde, kararın protokole dayalı olduğunu ve duygularla ilgisi olmadığını açıklar. Gerilim artar, kadın onun bütünlüğüne meydan okur ve bu da, sistemin gerçek zalimliğini ortaya çıkaran sıcak bir karşılaşmaya yol açar. Sonunda, Virginia'nın kendi çocuğunu kaybettiği ve çöküşteki toplumları için fedakarlık yapmak zorunda kaldığı ortaya çıkar. Her iki kadın da, imkansız standartlara ve sessiz acılara dayalı bir dünyada var olduklarını fark ederler. Daha sonra, değerlendirici, rutinine devam eder, başka bir çiftin evine gider ve yeni bir değerlendirmeye başlamak için gelir. Ancak bir şey onun içinde kırılır, aday masumca, çocuklarını bir daha göreceklerini sorunca, sözler onu derinden etkiler. Değerlendirici sessizce uzaklaşır ve hiçbir uyarı olmadan hayatına son verir. Aylar sonra, Aryen sahilde bir çocukla oynarken gülümser. Bu sırada, karısı yüksek güvenlikli kapılardan içeri adım atar, terk edilmiş yasaklı bir alana, eski dünyaya, burada ailelerin sert ve izole bir ortamda çocuk büyütmelerine izin verilir. Gelişmiş evlerinden gerçek Mia, holografik olarak kocasına ve çocuğuna el sallar, ancak gerçek Mia, gerçek bir aile uğruna sürgünü seçmiştir.